Hocam, keratokonusun tedavisi hakkında da biraz konuşmak istiyoruz. Bu konuda bize biraz bilgi verir misiniz?
Tabii. Keratokonusta ilerlemeyi durdurucu tedavilerden bahsedecek olursak ilk tedavimiz tabii ki alerjinin tedavisi. Öncelikle hastanın alerjisini mutlaka tedavi etmeliyiz. Yoksa hasta ovalamaya, kaşımaya devam ederse siz hangi tedavi yaparsanız yapın maalesef hastalık ilerleyecektir. En önemli aşama alerjinin tedavi edilmesi ve hastanın bilgilendirilmesi. Hasta eğer gözünü çok ovalamazsa, kaşımazsa, hatta yüzüstü yatma pozisyonu da biraz hastalığı ilerletebiliyor. Bunlara dikkat ederse belki de hiçbir ameliyat olmadan hastalık duracak. Böyle hastalarımız çok. O nedenle ilk aşamada bunu yapıyoruz. Ama hastalık ilerliyorsa o zaman ilk başta korneada halk arasında ışın tedavisi olarak bilinen bizim de kornea, kornea kolajen crosslink ameliyatı dediğimiz çapraz bağlama ameliyatlarını yapıyoruz. Bu ameliyatlar e, oldukça yüksek başarılı ameliyatlar ve dünyada yüzde doksan sekiz başarılı uygulanmakta. Burada ne yapıyoruz? Korneanın gevşeyen, zayıflayan kolajen liflerini tekrar sağlamlaştırmayı amaçlıyoruz. Bu nedenle korneaya önce riboflavin dediğimiz bir vitamin damlatıyoruz ve korneanın bunu emmesini sağlıyoruz. Çünkü ultraviyole ışınları bu riboflavin üzerinden etki ediyor. Daha sonra da hastanın korneasına ultraviyole ışınlar veriyoruz. Böylece zayıflamış olan, incelmiş olan, uzamış olan kolajen lifler tekrar kısalıyor, sağlamlaşıyor ve aralarında yeni bağlar oluşuyor. Bu tedavi buna dayanıyor. Bu da ışın tedavisi.